Yönetmenliklerle onları görevlendirmek lazım diye düşünüyorum.
Bodrum'u on iki aylık cazibe merkezi haline getirecek milli bir projeniz var. Bize bu milli projeden bahseder misiniz?
Biz şu anda e, altı bin küsür daire inşaatımız, e, iç pazarda ağırlıklı e, inşaat şeyimiz var. E, altı bin küsür daire inşaatımız aynı anda devam ediyor. Ama e, şimdi Bod-, bir Bodrum projesi devreye sokuyoruz. Burayı e, özellikle e, yabancıya ikinci konut olarak planladığımız bir e, projemiz. Bodrum'da on bin dönüm, on milyon metrekarelik bir arazide e, bir turizm şehri e, tasarladık, planladık ve inşaatına da başladık. beş tane beş yıldızlı oteli olan, çarşısı, pazarı, tiyatro salonları, spor salonları e, olan bir turizm e, şehri kurmaya e, amaçlıyoruz. Ve bunu da ağırlıklı bir şekilde e, dediğim gibi tabii ki iç pazarda da şeyimiz olacak, yerliye de şeyini yapacağız ama ağırlıklı bir şekilde özellikle Kuzey Avrupa ülkelerine e, satışını hedeflediğimiz Kuzey Avrupa'daki bireysel yatırımcılara e, ikinci konut olarak e, tasarladığımız ve planladığımız bir şehir.
Yabancıya konut satışının turizme katkıları neler?
E, ben yabancıya e, konut satışının özellikle e, ülkemizde hepimiz biliyoruz ki kaynak sıkıntısı yaşayan, bir, gelişmekte olan bir ülke, gelişmekte olan ülkelerin yaşadığı en büyük sıkıntı kaynak sıkıntısı. Kendi e, tasarruflarınız yetmiyor. Neticede dışarıdan kaynak e, bulmak, uluslararası piyasalardan kaynak bulmak e, mecburiyetiniz var. E, Türkiye ülkeler bunu nasıl yapıyor? E, bir şekilde yurt dışından e, faizli e, borçlanarak, e, faizli para alarak e, bunu sağlamaya çalışıyorlar. Halbuki bu tür e, projelerle dışarı borçlanmadan, o e, dışarı bu tür projeleri dışarıya yabancı e, misafirlere sattığınız zaman, ikinci konut olarak sattığınız zaman e, aldığınız para bu ülkeye şey olarak kalıyor. E, katma değer olarak, tamamı katma değer olarak kalıyor. Bir yabancının burada evi olduğu zaman, bir konutu olduğu zaman ortalama gelip altı ay o konutunda e, kalıyor. altı ayını, senenin altı ayını burada geçiriyor. E, bu, bu demektir ki e, maaşını Almanya'dan yaptı, İngiltere'den, nereden, hangi ülkedense maaşını oradan alacak, gelecek o parayı burada e, harcayacak demektir. Bu şekilde e, Türkiye çok ciddi de bir e, turizm gelirini e, arttırmış olur. Kıyılarımızı betonlaştırmadan bu tür projeleri ürettiğimiz zaman e, biz e, yaklaşık Türkiye'nin bir trilyon dolar civarında bir kaynak yaratması, yani bunu borçlanarak değil, öz sermaye olarak e, Türkiye'ye getirmesi mümkün. E, bir trilyon dolarla da Türkiye'nin ne kadar büyük bir e, hamle yapacağını, kalkınmada e, şey yapacağını hepimiz şey yapıyoruz. Yani bundan korkmamak lazım. Bu tür projeleri e, Türkiye'nin artık üretebiliyor olması lazım. E, bu konudaki ilk projeyi de biz e, şu anda hayata geçirmek için e, İnşaat çalışmalarına başladık.
Tabii bunlar her ne kadar inşaat e, sektörüne bağlı projeler olsa da turizmi de çok yakından ilgilendiriyor. Turizm Bakanlığı'nın bu projelere yaklaşımı nasıl ya da sizin onlardan bir beklentiniz var mı? Bir destek istiyor musunuz?
E, Biliyorsunuz Türkiye'de yakın zamana kadar yabancıya konut satışı, e, ikinci ev satışı e, yasaktı. E, özellikle bu hükümetin konuya yaklaşımı gayet sıcak. E, bildiğim kadarıyla Maliye Bakanımız ve Turizm Bakanımız geç, geçmiş hükümet döneminde özellikle İspanya'ya gidip e, bu konuda araştırma yaptılar. E, yabancı ikinci konutun satışını, yani e, satışında hükümetin bakış açısının çok olumlu olduğunu e, düşünüyoruz. Hatta o konuda basına da beyanları oldu, olduğunu e, biliyoruz. E, yasayı çıkardılar ve bu sektörün önünü açtılar. E, o konuda ben e, e, bunun da sektöre e, çok olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Dediğim gibi bu tür e, konutları yapıp yabancıya sattığım zaman Türkiye'nin imajına da büyük, tanıtımına ve imajına büyük katkısı olacak. Dolayısıyla bugün Türkiye'ye e, imajından dolayı gelmeyen e, yahut da imajından dolayı yahut da çok ucuz olduğu için Türkiye'yi tercih eden insanlar, Türkiye'nin tanıtımına bu e, ikinci konuttaki ev alan insanların da büyük katkısı olacağını için Türkiye tercih daha çok tercih edilen bir ülke olacak. Dolayısıyla hem e, otellerimizde olacak hem e, ikinci konutunu alan e, insanlar orada yaşayacak. Dolayısıyla bunlar birbirine sinerji katıp birbirinin rakibi olmayacak, birbirine sinerji katan, Türkiye'nin imajına katkı katan e, projeler olacak. Onun için hükümetin bu konuda e, yabancıya ikinci konut e, satışını serbest bırakması bence e, çok olumlu olarak e, algılıyoruz.
Peki son olarak buradan Ekolife izleyicilerine, konut almak ve konuta yatırım yapmak isteyen Ekolife izleyicilerine mesajlarınız var mı?
Bir buzdolabı, bir televizyon alırken e, gösterdiği hassasiyeti muhakkak konut alırken de göstermesi lazım. E, firmanın kesinlikle e, teknik yeterliliğini incelesinler, projenin ruhsatını incelesinler, e, projelerini incelesinler. E, bunu tavsiye ediyorum.